bin dokuz yüz sekiz yılında Mesih-i Mevud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat ettiği yıl sekiz yani.
bin dokuz yüz sekiz yılında vefat etti.
sekiz. Beyt-i Dua adlı odadayım. Biliyorsunuz Kadiyan'da bir oda var, Beyt-i Dua.
Evet.
Yani orada Mesih-i Mevud Aleyhisselatü Vesselam dua ederdi.
Mesih Aleyhisselam orada dualarını yapıyordu. Evet.
Evet. Ben orada dua etmek için girdim ve oradayım. Bir de baktım bir melek geldi. Bana dedi ki Mahmud, ben sana e, İbrahim'den bahsedeyim mi? Onun kim olduğunu, nasıl olduğunu. Ben dedim hayır, hiç gerek yok çünkü ben biliyorum. Yok dedi. Bak sadece İbrahim bir değil. Aha dedi, birçok İbrahim geldi. Aha ona o zaman merak ettim. Dedi senin baban Mesih-i Maud, o da İbrahim'dir. Hani bu Nuruddin Hazretleri var. O da İbrahim'dir.
Subhanallah.
Mahmud sen de İbrahim'sin.
Subhanallah.
Düşünebiliyor musunuz efendim? Ben şaşırdım, oradan şey kaldım ki bu şekilde ve sonra o melek kayboldu yani.
Evet.
Bir şey eğer müsaade şey varsa, ha benim bir arkadaşım, ben daha bu şahsi şey söylüyorum.
Buyurun, vaktimiz var efendim. Buyurun. Şahsi, evet.
Yurttayken Pakistan'da e, yurtta İlahiyat Fakültesi'nin bir yurdu vardı. Orada biz ikamet ederdik, orada kalırdık. Oradayım, bir arkadaşım geldi, Sargoda'ya gitmişti. Sargoda yakın bir şehir. Hemen hemen elli kilometre falan var oradan, Rabva'dan.
otuz altı falan.
Ha, oradan döndü. Rabva'da kalıyoruz biz.
Evet.
Yüzü asık böyle, acayip. Ya dedim, senin, biz, biz de aynı odada kalıyoruz ikimiz.
Evet.
Dedim, niye öyle, hayrola? Sen Sargoda'ya hani gitmiştin. Sargoda şehir ismi. Yani dinleyenler bilsinler ki ne demek bu.
Evet.
Dedi bugün bir olay geçti. Kendi müşahede ettim. Kendi gözlerimi gördüm. Hayrola dedim. Dedi biliyorsunuz ki Vadil Mesih, e, ikinci Halife Hazretleri'ne bir bıçak şey yapmıştı, kesmişti buradan bin dokuz yüz elli üç yılında. Öyle değil mi efendim? elli üç ve elli dört o yıllarda. Yani saldırmış ve kesmek istemiş, kan şey yaptı ama başaramamış. Sonra onu yakalamışlar ve polise vermişler. Arada yıllar geçmiş. bin dokuz yüz elli üçte bu olay oluyordu.
Evet.
Fakat bugün otobüste birini gördüm. Sargoda'dan çıktık ve yan yana oturuyoruz otobüste. Adamın yüzü böyle baktım değişmeye başladı. Kızardı. Sonra titremeye başladı.
Ve şöyle Laliye diye bir şey var, siz biliyorsunuz ama kasaba. Rabva'ya on kilometre var daha.
Evet. Evet.
Benim kolumdan tuttu. Bunu ben kendim o arkadaşla dinledim.
Evet.
Kolumdan tuttu, dedi kardeşim sen Rabva'ya mı gidiyorsun? Evet dedim. Rabva'ya gidiyorum. Sonra ben, o kendisi dedi, beni tanıdın mı? Yok dedim, ben tanımadım. Dedi ben ikinci halifenize bıçak çeken, onu öldürmek isteyen insan o benim dedi.
Benim. Estağfurullah.
Bunu söyleyince iki gözü iki çeşme gibi. Rabva'ya da yaklaştık artık. İkide bir kalkıyor, oturuyor, kalkıyor, oturuyor, sağa sola bakıyor, titriyor. Ve en son biliyor musun ne dedi? Arada dedi yıllar geçti. Bana her ay bir miktar para geliyor. elli üçten beri efendim.
Subhanallah.
Hala o para geliyor. Aşağıda yazıyor Mirza Mahmud Ahmed tarafından hediyedir. Böyle ahlak nerede görmüşsünüz lütfen? Bu da şeyde bu şey var ya o sizin okuduğunuz
Evet, dünya barışı.
vesaire onunla ilgili.
Hem de bu manevi bilgi yani. Değil mi? Allah öğretti yani bu şeyleri.
Manevi o şey olarak. Şu, şu şey
Şimdi efendim bir tarafta öldürmeye kasteden bir katil
Evet, evet.
ha, her yıllar geçti dedi.
zanlısı var. Öbür tarafta can meselesi var.
Hatta zanlı değil yani. Zanlı değil, ispatlandı yani.
Evet, evet.
Onu yakaladılar aynı zamanda.
O diyor ben hapiste kaldım.
Evet.
Evet.
Kendisi dedi ben hapiste kaldım. Epey yıllarca kaldım. He bugüne kadar bir miktar para geliyor aşağıda yazıyor Mirza Mahmud Ahmed tarafından bir hediyedir.
Daha maaş geliyor.
Ben utanıyorum diyor artık. E neden ölmüyorum diyor utancımdan. İşte Mirza Mahmud Ahmed göçtüğü halde yine onun şeysi, ahlakı, o güzel şeyleri da hala devam ediyor.
Evet. Hala yaşadı ve bugün de yaşıyor.
Ve ben kendim, o arkadaş bana anlattı.
Evet, evet.
Düşünebiliyor musunuz? Buyurun, siz bir şey diyecektiniz.
Ee, şimdi e, ben burada dün Cuma hutbesinde Seyyidina Hazreti Emir el Müminin Mirza Masrur Ahmed Ayatullah Teala bin Nasihil Aziz yine Mirza Başiruddin Mahmud Ahmed radıyallahu teala anhu'nun hayatını o kadar güzel anlattı ki sevgili seyircilerimize w w w nokta ahmediye nokta org üzerinden bu hutbenin Türkçe tercümesini dinlemelerini ve diğer insanlara da dinletmelerini rica ediyorum. O kadar detaylı, tafsilatlı bir şekilde ifade etti ve anlattı ki hiçbir şeyi örtmek gereği duymadan her şeyi tabii şekliyle insanlara beyan etti. Bunu da burada sevgili seyircilerimize ifade etmek istiyorum. Son bir iki dakika sizin son cümlelerinizi
Eğer isterseniz, eğer iki dakika varsa, bir kelime daha geçiyor orada.
iki dakika
Siz o merak, he, şeyde, Doşamba.
gaybi haberde.
Yani pazartesi.
Evet.
Mübarek Duşamba dedi.
Evet.
Bana hep sorarlar arkadaşlar. Efendim pazartesinin bu haberle, gaybi haberle ne alakası var Muslih Mevud'la?
Evet.
Ben de kendim bile merak ediyordum. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam tabi yazdı bunu. Yüce Allah tarafından ilham olarak geldi. Pazartesi ve kutlu pazartesi demektir orada.
Evet.
Mübarektir diyor.
Evet.
Ben kendi hayret ediyorsunuz. İkinci Halife Hazretleri şey şehri yani Rabva şehrinin temelini yirmi evet kendisi bu şehri yirmi Eylül bin dokuz yüz kırk sekiz yılında bu şehrin temelini attı.
Evet efendim.
O gün efendim pazartesiydi.
O gün de pazartesiydi. Evet.
Ve öylece böyle e, vazahate kavuşmuş oldu bu kelime.
Evet.
Duşamba, mübarek Duşamba.
Evet.
Yani pazartesi Yüce Allah o o şehrin temeli bugün yani pazartesi günü diyor.
Evet efendim. Evet efendim. Teşekkür ediyorum.
O zaman kendisi bu şehri.
Evet efendim. Sizlere teşekkür ediyorum. Cemaat Ahmediyat'ın bütün mürebbilerine biz şükranız. Bu bilgileri sizlerden öğreniyoruz.